Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Trabzonspor'a geçelim. Hürriyet gazetesinde Trabzonspor transferde hat-trick yapıyor haberini de bir ekranlara getirelim. Bakalım Trabzonspor hangi 3 oyuncuyu kadrosuna katacak? Trabzonspor önceki gün İstanbul'da getirdiği Charisis Fountas ve Karagümrük'ten aldığı Ryan Baniya'yı cumartesi günü deplasmanda yapılacak Galatasaray maçında oynatabilecek. Petkovic için Dinamo Zagreb'le devam eden bonservis pazarlığının da hafta sonuna dek sonuçlanması bekleniyor. Abi bu Dinamo Zagreb'te bir şey var. <laughs> Yani transfer döneminin başından bu yana Trabzonspor Dinamo Zagreb'ten Petkovic'i istiyor. Fenerbahçe'de Livakovic'i istiyor. Yani Haziran'ın başından beri pazarlık yapılıyor ama yok yani çözemiyorlar. Orada bir şey var bence.
Tok satıcı gibi bakabiliriz.
Bu kadar da tok olmaz <laughs> yani.
<laughs> Çok tok görüldüğü gibi.
Oyuncunun bir serbest kalma bedeli var zaten yani.
Bence zaten o bedel üzerine bedeli aşağı çekmek için bir pazarlık yapılıyordur. Ya bu transfer pazarlıkları
Bu kadar da cuk olur. Hemen bir son dakika. <laughs> Sanırım Trabzonspor yönetimi şu an programı izlerken <laughs> Bordo Maviller.
<laughs> denk geldi. Ya biz yayına girmeden önce Bielsa'nın hocanın basın toplantısı vardı. Evet. Çok gerçekçi değerlendirmeleri vardı dikkat edersen. Özellikle ekonomik anlamda İstanbul kulüplerine uzağız dedi. Onlar bizden biraz daha yukarıdalar dedi. Ama içine de ekledi. O fark bizi onlarla olan rekabetten uzaklaştırmayacaktır dedi. Yani hoca da her şeye rağmen bu rekabeti sonuna kadar sürdüreceklerini belirtiyor. Bu transferler bence ince elenip sık dokunmuş transferler. Hemen montesi ve verimi mümkün müdür? Çok sanmıyorum. Göreceğiz. Yani demin haberde vardı ya gelir gelmez oynayabilecekler diye. Oynatır mı? O
Yani Ryan Baniya geçen hafta Beşiktaş'a karşı oynadı. O oynar zaten.
Yani hayır, fizik olarak hazırlar da hani bir sisteminiz vardır.
Ama bu oyuncu boşta olan bir oyuncu.
O sistemi alıştırabilmek önemlidir. Ama şu bir gerçek. Galatasaray Trabzonspor maçı çok ilginç bir maç olacak. Yani iki tane bence çok güçlü takım. Kadrolar yeni yeni oluşuyor. Oyun yapıları yeni yeni oluşuyor ve
Kimse kimseyi bilmiyor. <laughs> Tanımıyor.
Galatasaray biraz diyelim çok hafif yani çok az Avrupa yorgunu gibi, çok da öyle değil ama Avrupa yorgunu gibi düşünürsek, ama şu da bir gerçek. Ben bu karşılaşmanın sonucunun, bu maçın sonucunun 3 ihtimali olduğunu düşünenlerdenim. Çok yeniyiz daha. Ligin başı her ne olursa olsun yani uçan kaçan olağanüstü oyuncular transfer etmiş olsanız ve Türkiye Ligi böyledir. Hemen baştan Kayseri maçını gözünüzün önüne alın yani.
Ağzına sağlık Tayfun abi.
Senin de ağzına sağlık.
Bitirdik programı.
Yarın görüşmek üzere diyelim.
Son dakika Fountas resmen Trabzonspor'da 2+1 yıllık sözleşme imzalandı. Yunan futbolcuyla biz de bu haberle spor manşetin sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.
Ve Trabzonspor'da haberleri verdik. Trabzonspor'un son iki transferini sizlere bildirdik. Manolis Siopis'in sözleşmesi Bordo Mavili ekipte karşılıklı olarak feshedildi sevgili seyirciler. Yunan oyuncu Trabzonspor'a 242.500 avro fesih tazminatı ödeyecek. Futbolcunun menajeri de 257.000 liralık 257.000 avroluk alacağından vazgeçecek. Siopis 31 Aralık 2023 tarihine kadar Yunanistan, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ligleriyle İngiltere Premier Lig'den bir takıma transfer olması durumunda Bordo Mavili kulübe 700 bin avro daha ödeyecek. Yunan futbolcunun Trendyol Süper Lig'den bir takıma transfer olması durumundaysa bu miktar 2 milyon avroya çıkacak. Trabzonspor'da iki sezonda 152 maça çıkan Siopis 2021-2022 sezonunda Karadeniz ekibiyle şampiyonluk yaşamıştı.
Yalnız şunun altında özellikle çizmekte fayda var. Eğer bu saydığın gerekçelerle gitmesi durumunda cebinden vereceği paranın miktarına baktığı zaman kaçıyor gibi <laughs> gidiyor adam yani. <laughs> Öyle düşünülür. Yani ben de aman para vereyim üstte beni bırakın der gibi bir görüntü bu. İlginç bir tablo, öyle söyleyeyim.
Ya bence bunun çok çok üzerinde bir paraya transfer oluyor diye düşünüyorum yani.
Yani öyle olmasa bunları zaten teklif etmez de tercihini Trabzon'dan yana kullanmadı artık, tamam kesin gidiyor, gitti.
Yani.
Fakat bu kadar hani biraz radikal görünen rakamlar da var. Hani aman ben bir gideyim noktasına gelmiş. Tabii ki onun hayatı herhalde canım yani.
Ya saygı duyuyoruz tercihlere.
Eleştirecek halimiz yok yani.
Evet yani pek çok takımdan tabii pek çok takıma transfer oluyor.
Nasıl gidersin diye.
Bunları paylaştık zaten sevgili seyircilerimizle. Siopis de onlardan biri olacak. Bedelini de ödeyecek zaten yapılan anlaşmada. Bütün bu maddeler tek tek yazılmış.
Böyle görünüyor, evet. Görünüyor.
Yani giderse de ülke içinden bir takıma 2 milyon avro da fena bir para değil.
Şüphesiz ama hani şunu demeye çalışıyorum.
Trabzonspor açısından.
Ayrılış şeyi enteresan. Anlatabiliyor muyum? Hani üste para verip hemen koşa koşa gider gibi bir görüntü, onu demeye çalıştım. Yoksa elbette ki gidebilir.
Evet, evet.
Fotomaç gazetesinin haberine göre Trabzonspor'dan Serdar Dursun hamlesi Bjelica istiyor. Trabzonspor'da forvet arayışları devam ediyor. Bruno Petkovic transferinde mutlu sona ulaşamayan Bordo Mavililer gözünü Süper Lig'e çevirdi. Fenerbahçe'nin gözden düşen golcüsü Serdar Dursun'un ismi gündeme geldi. Son olarak Yunan orta saha Fountas'ı renklerine bağlayan Bordo Mavililer savunma hattını da Rayyan Baniya ile güçlendirmeye hazırlanıyor. Öte yandan golcü transferi için yoğun mesai harcanıyor. Yönetimin uzun süredir uğraştığı Bruno Petkovic transferinde aşama kaydedilmezken sürpriz bir isim gündeme geldi. Fotomaç gazetesinin haberine göre teknik direktör Nenad Bjelica'nın Umut Bozok ve Maxi Gomez'den farklı profilde bir oyuncu istediği belirtildi. Hırvat teknik adamın işaret ettiği ismin ise Fenerbahçe'den ayrılması gündemde olan Serdar Dursun olduğu iddia edildi. Alman 2. Lig ekiplerinden Hertha Berlin'in de gündeminde olan Serdar Dursun için Trabzonspor'un Fenerbahçe ile temas kurmayı planladığı ilk görüşmelerin birkaç gün içerisinde yapılmasının planlandığı öğrenildi. Trabzonspor Rayyan Baniya ve Tachiras Fountas'ı kapabildirdi.
Trabzonspor'da transferde hareketli saatler yaşanıyor. Bordo Maviller önceki gün İstanbul'a getirdiği Yunan orta saha oyuncusu Fountas'la görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. Kulüpten yapılan açıklamada serbest statüde yer alan profesyonel futbolcu Fountas'ın kulübümüze transferi konusunda görüşmelere başlanmıştır ifadeleri yer aldı. Tachiras Fountas kimdir? 27 yaşındaki forvet arkası 4 Eylül 1995 yılında Yunanistan'da dünyaya geldi. Kariyerine AEK Atina'da başladı. Salzburg, Rapid Wien, DC United gibi takımlarda forma giydi. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan oyuncunun bonservisi elinde. Trabzonspor'un ikinci bombası ise Rayyan Baniya oldu. Bordo Maviller 24 yaşındaki stoperin transferi için kulübü Fatih Karagümrük'le görüşmeler başlandığını KAP'a bildirdi. Yapılan açıklamaya göre profesyonel futbolcu Rayyan Baniya'nın kulübümüze transferi konusunda görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna duyurulur ifadeleri kullanıldı. Rayyan Baniya kimdir? 18 Şubat 1999 günü Bolonya'da dünyaya geldi. Kariyerinde Fatih Karagümrük'ün yanı sıra Mantova 1911, Hellas Verona, Renate gibi takımlarda forma giydi. Türk statüsünde de oynayabilen Baniya'nın piyasa değeri 2,7 milyon euro. Trabzonspor'da ayrılık. Manolis Siopis'in sözleşmesi feshedildi. Transferde hız kazanan Trabzonspor'da ayrılıklar da yaşanmaya devam ediyor. Bordo Mavillerde son olarak Yunan futbolcu Manolis Siopis'in sözleşmesine son verildi. İşte ayrıntılar. Trabzonspor'da disiplinsiz tavırları nedeniyle yollar ayrılan Dorukhan Toköz ve Lahtimi'nin ardından sözleşme konusunda sorun yaşayan Manolis Siopis ile de yollar ayrıldı. Yapılan açıklamada fesih sözleşmesine göre oyuncumuz Siopis şirketimize 245 bin euro fesih bedeli ödeyecektir. Hizmetleri için Manuel Siopis'e teşekkür ederiz dendi. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.